Evet sayın izleyicilerim, ben Doktor Şekip Altunkan. Bugün yine hipertansiyonla ilgili konuşmaya devam edeceğim. Gülizar Hanım soracak, ben cevap vereceğim.
Sayın hocam merhabalar. Kalp yetmezliği ne demek, açıklayabilir misiniz?
Şimdi ben çeşitli konuşmalarımda, bundan önceki videolarımda da bahsetmiştim. Gariban kalp ağır işçidir. Bir emme basma tulumbası gibi çalışır. Ondan sonra devamlı gece gündüz çalışır. Sadece geceleri biraz yavaş çalışır ama hiç durmaz. Devamlı çalışır. Böyle bir ağır işçi eğer zamanla kaslarda e, yorgunluk başlarsa kasılması yavaşlamaya başlar. Daha az kan pompalar vücuda ve böylece e, kalp kasındaki bozukluklara bağlı, ondan sonra kalp kasının gücünün azalmasına bağlı kalp yetmezliği dediğimiz bir tablo ortaya çıkar. Bu da son zamanlarda, daha doğrusu uzun yıllardır çok önemli bir sağlık sorunu. Hastaların hem yaşam kalitesini bozar hem de e, ağır komplikasyonlara yol açan bir klinik tablodur Gülizar Hanım.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Peki diğer sorum, kalp yetmezliğinin en önemli nedenlerinden bahsedebilir misiniz?
Bu daha önceki konuşmalarımda da kısmen bahsetmiştim. Bunun iki tane önemli nedeni var. Birisi koroner damarlardaki tıkanıklık. Koroner damarlardaki zamanla gelişen tıkanıklık sonucu kalp kasında beslenme bozuklukları olur. Kalp kasının beslenmesi bozulduğu zaman da kasılması azalır, güçten düşer ve kalp yetmezliği dediğimiz bir tablo ortaya çıkar. İkinci en önemli nedeni de Gülizar Hanım yüksek tansiyondur. Yüksek tansiyonda da kalp kasında kalınlaşma görülür. Kalp kasında kalınlaşma görüldüğü zaman nasıl ki bir tarlaya devamlı aynı miktarda su verirseniz, kalp verirseniz, sonra da tarlayı genişletip aynı miktarda suyu vermeye devam ederseniz tarlanın nasıl birçok alanı beslenemediği gibi kalp kası da kalınlaştığı zaman mevcut kan şeyinde değişiklik olmazsa bazı yerler iyi beslenemez ve kalp kası iyi çalışmaz. İyi çalışmadığı zaman güçten düşer, kalp yetmezliği gelişir. Bunda birkaç tane şeyi var, tipi var ama zamanla bu kalp kasındaki genişleme, kalp kasındaki kalınlaşma aynı bir hastanın nasıl, bir kişinin halter çalışan bir kişinin nasıl pazuları geniş e, hipertrofi dediğimiz Kas yaparsa kalp dokusu da hipertansiyonu yenmek için kas yapar. Bu da beslenme bozukluklarına neden olarak kalp yetmezliği gelişir. Zamanla kalp büyümeye başlar, duvarı incelir, kalp yetersizliği daha da ileri devreye geçer ve hasta e, olumsuz sonuçlarla karşılaşır. Kalp yetmezliğinin başka nedenleri de var. Nadir görülen bazı nedenleri ama onlar konumuzun dışında olduğu için çok fazla girmek istemiyorum. Demek ki iki tane önemli nedeni var. Birincisi kalp damarlarındaki damar sertliğine ve kireçlenmeye bağlı tıkanıklıklar ve buna bağlı beslenme bozuklukları. İkincisi de hipertansiyona bağlı kalp kasındaki kalınlaşma. Bir de hipertansiyona bağlı gevşemesi bozulur. Ee, kalp kasının gevşeme bozukluklarına bağlı kalp yetmezlikleri gelişir.
Evet hocam, kalp yetmezliğinin belirtileri nelerdir?
En önemli belirtisi nefes darlığıdır. Nefes darlığıdır. Hasta özellikle sırt üstü yattığı zaman nefes darlığı hissedebilir. Ona merdiven çıkarken, yol yürürken nefes darlığı hisseder. İkinci en önemli belirtilerinden birisi öksürüktür. Hırıltılı solunum olur. Bunun yanında halsizlik, yorgunluk olabilir. E, hasta biraz yürüdü. Tabii bunu yapan birçok faktör var. Hemen kalp yetmezliğine bağlamamak lazım. Şimdi beni izleyen iz, iz, seyirciler diyecekler ki ya ben, ben de çabuk yoruluyorum. E ben de çabuk nefes darlığım oluyor. Merdiven çıkınca, yokuş çıkınca. E bende kalp yetmezliği mi var? Hayır. Kalp, bunlar yapan birçok faktör var ama e, ben e, kalp yetmezliğinin en başta gelen belirtilerinden bahsediyorum. İşte bacaklarda şişme olur. Karında su toplanmasına bağlı asit dediğimiz bir şişkinlik olur. Ona, yani bu tür belirtiler var ama en önemlisi nefes darlığı, sırt üstü yatamama, yattığı zaman nefes darlığının artması, öksürük nöbetleri ve hırıltılı böyle hışırtılı. Çünkü kalp yetmezliğinde kalbi iyi pomp, kalp kanı iyi pompalayamadığı için, vücuda atamadığı için geride birikir, birikir, akciğerlerde birikir ve hasta nefes darlığı hisseder. Kalp yetmezliği ikiye ayrılır. Bir sol kalp yetmezliği, bir sağ kalp yetmezliği ama genelde ikisi bir arada görülür. Sağ kalp yetmezliğinde de ödem olur, karında asit olur ve şey karında su toplar ve karaciğeri büyür. Hekim hastanın şikayetlerini dinleyip muayenesini yaparak kalp yetmezliği var mı yok mu diye şüphe eder.
Evet hocam, kalp yetmezliğinin tanısı nasıl konulur?
Evet, bu da çok önemli bir konu. Tabii öncelikle hastanın güzelce bir şikayetlerini dinlemek lazım vakit ayırarak. Çünkü ne demiştim? Nefes darlığı yapan birçok hastalık var. Hasta astımı olabilir, aşırı kilo almış olabilir. Bunlara bağlı da nefes darlığı olur. O zaman hastayı güzelce dinleyecek doktor, sonra muayenesini yapacak. Muayenede işte kalpte bazı sesler duyar, akciğerde sesler duyar, büyümüş karaciğeri e, alır eliyle. Ondan sonra karında su toplandığını fark eder, bacaklarında ödem olduğunu fark eder. Tabi bunların hafif şekilleri var, orta şekilleri var, şiddetli şekilleri var. Hafif şekillerinde tüm bu belirtiler olmayabilir. Ama hasta bunlardan şüphe ettiği zaman yapacağı en önemli şey Yapılacak doktorun kalp ultrasonografisi dediğimiz ekokardiyografi istemesidir. Ekokardiyografide yani kalp ultrasonografisinde hem kalp büyümesi görülür, hem kalp duvarlarında kalınlaşma görülür, hem de kalbin performansı ölçülür. Yani kasılma gücü ölçülür, gevşemesi ölçülür. Buna göre kalp yetmezliği var mı yok mu diye karar verilir. Gülizar Hanım.
Evet hocam, son çok güzel, çok açıklayıcı oluyor.
Umarım yeterli olmuştur.
Teşekkür ediyorum. Son sorumuzu iletiyorum size. Kalp yetmezliği tedavi edilebilir mi?
Evet, şimdi son zamanlarda modern tıp bu konuda çok büyük aşamalar kat etti. Tabii yani ben kırk altı yıllık hekimim, kalp yetmezliği bizim en önemli konularımızdan birisi. Başından beri birçok ilaçlar kullandık, başarılı sonuçlar aldık. Ama son zamanlarda geliştirilen bazı ilaçlarla hakikaten kalp yetmezliğinde önemli başarılar elde ediyoruz. Yani benim kalp yetmezliğim var artık yandım diye bir görüşe kapılmamak lazım. Tabii ağır kalp yetmezliklerinde kalp nakline kadar giden durumlar oluyor ama onlar çok ağır vakalarda. İşte pil takılan kalp yetmezlikleri var, ilaç verilen kalp yetmezlikleri var. Yani ilaçlarla aynı hipertansiyon ve damar sertliği veya şeker hastalığı gibi nispeten kontrol altına alınarak hastanın yaşam kalitesini bozmadan yaşamasını sağlamaya çalışıyoruz. Ama çok ağır vakalarda tabii bazen tedavi olanaklarımız sınırlı ama o ağır vakaya ulaşmadan yapacağımız çok şey var. Teşekkür ederim.
Cevaplarınız için çok teşekkür ediyorum.
Evet izleyicilerim, Gülizar sordu, ben de cevap verdim. Sevgili Aytekin de bizi videoya aldı. Biz yine konuşmalarımıza devam edeceğiz. Bizi izlemeye sizler de devam edin.